Evet değerli izleyenler, Pazarcık ve Elbistan merkezi iki büyük depremle sarsıldı Kahramanmaraş. Dipten gelen dehşet 9 saat arayla vurdu darbelerini. Yuvam denilen binalar mezara, çöken caddelerse tuzağa dönüştü. Enkazların altındakiler onları kurtaracak, karanlığın içinden çekip çıkaracak yardım elini beklerken dışarıdaysa soluksuz bir mücadele vardı.
Beraber, beraber, beraber. Tamam, dur, sakin.
Yani dedim herhalde kıyamet kopuyor.
Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Kahramanmaraş sadece depremin değil, acının da merkez üssüydü.
Sana ne dedik, geleceğiz buraya dedik bak. Bak.
Fıstığım, fıstığım hoş geldin.
Şehir 9 saat arayla gelen iki büyük depremle sarsıldı.
Yani dedim herhalde kıyamet kopuyor.
Çok güzel. Tamam, sakin. Sakin, sakin abi.
Sakin abi, kafan kaldırma, kafan kaldırma.
Seni alacağız.
Enkaz altında kalanlara ulaşmak kolay değildi. Tüm endişelerin, çaresizliklerin ortasında mucizeler ardarda gerçekleşti.
Gel güzelim, gel güzelim. Abi gel. Gel, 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 gel. Hoş geldin. Gel, hoş geldin.
2 yaşındaki Zeynep enkaz altından çıkıyor.
Çok korkutmayın.
17 yaşındaki Hülya İrem afetin 16. saatinde kurtarıldı.
Boyunluk, boyunluk. Hadi gel. Boyunluk, boyunluk. Tamam.
Anne babasının cansız bedeni arasında yaşama tutunan 8 yaşındaki Arda mezara dönen evinden 22 saat sonra çıkarılabildi.
Arda sakin ol, geldik bak paşam.
Ayağa kalkayım. Dur bir dakika.
Ah, kalçandan.
Hadi yardımcı ol bize.
Kalçanı.
17 yaşındaki Dilara Aktaş 28 saat sonra hayata yeniden merhaba dedi.
İyisin değil mi Dilara? Her şey yolunda. Birazdan alacağız seni oradan. Sen kendini yorma. Biliyorum çok yoruldun, çok korktun. Ellerinle yüzünü kapat bebeğim.
Düz oğlum. Yatırın. Oğlunu da yatırın. Hadi bunu da. Direkt şediye, direkt şediye.
15 aylık Meryem Bebek ve 8 yaşındaki Zeynep ise 31 saat sonra yaşanan mucizenin kahramanları oldu.
Hadi orada yine ailesi olabilir.
Gel bana. Hadi. Tut beni. Hoppa gel, korkma kızım, korkma, tamam bitti. Bitti bitti, geçti bak. Aferin. Güzel kızım.
Bir diğer mücadele Ali için verildi.
Abi su.
Enkaz altında çok sayıda canlı vatandaş var. Şu an bizim bulunduğumuz enkazda 3 vatandaş canlı, onu almaya çalışıyoruz.
Ekipler ona enkazı elleriyle kazarak ulaştı.
Sakin ol, geliyor.
Rahat bir nefes alsın.
Tahsin abi.
Gel abi. Kafanı vurma abi. Kafanı vurma. Kafana, kafana, kafana. Kafana.
Bakıyorum ben.
Yaralılar kimi zaman sedyede, kimi zaman kucakta taşındı.
Aracı olan yok mu? Aracı olan, aracı.
Aracı olan gelsin, Allah rızası için ya.
Hastaneye yaralı götürdü acil.
Şu arabayı alıyoruz abi. Gel buradan alalım. Gel gel gel.
Kurtuluş bazen bir ses.
Duyuyor musun ben abla? Ha tamam, sessiz ol sen, sakin ol, bekle bak alacağız biz seni.
Bazen bir işaretle geldi.
Tamam tamam, yerini gördüm ablam, sen kendini yorma.
Sakin ol, sen nefesini kontrol et.
Hadi bismillah.
Yavaş, tamam dur. Bekle. Beraber. Beraber beraber beraber.
Acılı anne Nalan Şimşek'in yüreği yangın yeriydi.
Şeymam enkaz altında. 3 gün oldu, ev aldım, taşıdım.
O ev enkaza döndü, canının yarısı altında kaldı.
Kızım yok oldu. Kızıma mezar almışım, ev değil, mezar almışım, mezar. Almaz olaydım, almaz olaydım, almaz olaydım.
Hem sevindiren hem de ağlatan kavuşmalarda yaşandı.
Maşallah.
5 yaşındaki Şahin'in ardından 8 yaşındaki abisi Muhammed enkaz altından çıkarıldı.
Gel aslanım gel. Aslan parçası gel.
Al abi, al abi. Bravo. Çok büyüdüm ben. Hastaneye gönder.
Hadi bir arkadaşla bir
ambulans. Aç, aç.
Üç kardeş 34 saat sonra kurtarılan anne babalarına böyle sarıldı. Pazarcık'ta yerle bir olan hastanenin çıkışları kapandı. İçeride kalan hastalar böyle çıkarıldı.
Kaldır alttan. Zaman kaybetmeyelim.
Yavaş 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 yavaş.
12 Şubat Stadyumu çadır kente dönüştürüldü.
Bütün sevdiklerimiz göçük altında. Bekliyoruz, elimiz kolumuz bağlı.